Evet. O gitti. Tabi gitti. Abi 2 ay oluyor. Kim olacak dersiniz? Tuğra Baba. YouTube kanalı var arkadaşlar. Yani Tuğra kurtaran benim. Zaten PUBG videomda hani bir tane grozalı adam ölmüştük ya. Oradaki arka sesteki çocuk Tuğra'ydı. Ve ben onu çok özledim yani. Bilmiyorum. Ona bu arada abone olabilirsiniz. İsmi büyük harflerle Tuğra Tuğra boşluk baba yazıyor arkadaşlar. İlk baştaki Tofaşçı resme tıklayarak onun YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Buradan beni izliyorsa ona selamlarımı yolluyorum. Görüşürüz. Bay bay.